Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yüzüncü like'ımı kutlayacağım. Ee, bu üfleyerek hemen videoyu kapatacağım. Bir de size söyleyeceklerim var. Üfleyelim bunları. Kardeşimle çekeceğim. Ee, Selim. Üfleyelim birlikte. Arkadaşlar, teşekkürler like attığınız için. Çok güzel bir e, dönem geçti. YouTube videomuzdan dolayı. E, o yüzden güzel. Daha da iyi videolar atacağım. Yarından itibaren e, başlayacağım E, suratımı göstermeye. Mesela yarın bir futbol videosu çekebilirim. Tamam, görüşürüz.